Bizim fırından, taş fırından herkese selam olsun. Yozgat Çayıralan'dan. Öyle. Geldik, çayımızı aldık. Bugün 10 dakika rötarlı gidiyor ustalarım. Hamuru çok yapmışlar, uğraşmışlar biraz. Bugün salı olduğu için. Salı pazarı videomuz da gelecek. Bakalım kimler gelecek yayınımıza. Bu bir. Evet, daha gelen giden yok tabii. Benimki hep lafta. Evet, seviliyorsunuz diyeceğim. Yozgat Çayıralan'dan herkese selam olsun. Kemal Usta'nın mekandayız. Öyle. Muzaffer Usta'ya selam olsun. Evet, tokamızı almayı unutmuşuz. Bugün böyleyiz, bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Evet, hala gelenimiz gidenimiz yok. Dünyanın 80'leri gördük. Burada 2000 kişi izledi totalde. Buradaki videomuzu. Öteki evdeki videomuzu 1300 kişi izledi. Yalnız evdeki video akşam 3000 olur diye düşünüyorum. Biraz geç açacağım çünkü. Evet, hala yayınımızda kimse yok. Murat abim gelirdi normalde, daha gelmedi. Bekliyoruz hazır kıta. Seviliyorsunuz diyeceğim. Evet, bir kişi geldi. Acep kim geldi? Like atar mı, yorum da atar mı diyeceğim. Evet, dün 80'leri görmüştük bu platformda. Hayırlısı. Hayırlısı. Evet. Bakalım kimler gelecek yayınımıza. Hala bir kişiyiz. İlk yorumu kim atacak diyeceğim. 4 kişi olduk totalde. Like hala yok. Ama ilk yorum kim atacak? Orası önemli. Muallakta. İlk yorumumuzu kim atacak? Bekliyoruz. Evet, ilk like'ımız geldi. İlk like atan elleri dert görmesin diyeceğim. Dün 23 dakikalık bir yayın yapmışız. 2000 kişi izlemiş totalde. Evde 40 dakikalık yayın yaptık. Onu 1300 kişi izlemiş. Evet, yorum yapan yok şu anda. Yorum yaparsanız konu açılır en azından. Yozgat'ın Çayıralan ilçesindeyiz. Herkese selam olsun. Hakikaten güzel bir ilçe. Yani doğası güzel. Yalnız biz kötüyüz. Çekememezlik var bizde. Ben de dahil olmak üzere. Evet, 17 kişi olduk. İlk yorum kimden gelecek acaba? Dediğim gibi Yozgat Çayıralan'dayız. Çayıralan hakikaten doğası olarak, mekanları olarak çok güzel. Aleykümselam Ramazan, hoş geldin.
Evet, Ramazan Duran da geldi. Bakalım başka kim gelecek? Selam dedi. Evet, 16 kişiyiz. Bir like'ımız var. Like gelirse seviniriz yalnız ya. Like hakikaten seviniyoruz. Sevindirik ediyorsunuz beni. Yozgat Çayırhan'dan herkese selam olsun. Konu açılmıyor ki. İkide bir başlıyorum Yozgat Çayırhan'dan. Ocağın bassın. Çubuk demiş. Evet. Geat demiş. Anlamadım. Seda Fov. Evet. Ramazan gülücük atmış. Emoji göndermiş. 16 kişi bir like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlarımız like atar ise seviniriz. Bugün herhalde 1900 kişi oluruz. Merhaba demiş Hasan Hüseyin, hoş geldin. 18 kişi olduk. Bir like'ımız var. Like atarsanız sevinirim. Evet. Taş fırındayız. Bizim fırındayız. Kemal Usta'nın mekandayız. İkinci like'ımız da geldi bu sırada. Evet, maşallah dedi Emrah Ustam. Evet, selam olsun tüm İslam alemine dedi. Hasan Hüseyin attım dedi. Selam olsun tüm İslam alemine. Tüm dünyaya selam olsun. Evet. Hasan Hüseyin ben demiş. Aleyküm selam demiş. Salim derler. Lar. Selamun aleyküm abi. Varlığın daim olsun. Evet, 9 kişiyiz. 24 kişiye, 25 kişiye çıktık. 4 like'ımız var. Dünyanın burada 80 şeyleri gördük. 80'leri gördük. Gerçi Feyyaz abigil falan vardı. Belki ondandır ama. Bilmiyorum vallahi. Evet, totalde 25 kişiyiz. 4 like'ımız var. Like gelirse hakikaten seviniriz. Emrah Usta'yı mı istiyorsunuz? Saç ektirecekmiş. Saç ektirsin, ondan sonra göstereceğim. <laughs> Birazdan gelir. Gelirse söylerim. Feyyaz abim geldi mi Kemal Ustam?
He?
Feyyaz abim geldi mi?
Yok.
Daha gelmemişler. Gelince söylerim. Evet. Gelmek elleri kulağındadır yani. Evet, Feyyaz abiye selam yolladık. Yollayacağız daha doğrusu. Aleyküm selam dedik. Başımızın üstüne dedik. Fatkur Rohman. Esselamun aleyküm. Aleyküm selam. 45 kişi olduk. Bugünün rekoru 45. 80'leri görür müyüz acaba? Umudundayım tabii. Bakalım hayırlısı. Yakında Kaynarpınar'dan videom gelecek. Çok yakında. Evet. Yarın duruşum bir gün. Bugün salı videom var. Salı videom var bugün. Yarın duruşum bir gün turlarını çekeceğiz. Köksal abim güzel bir hikayesi var. Onu anlattırabilir miyim bilmiyorum.
Bakalım hayırlısı. Öyle. Evet, bugün salı pazarımız var. Evet, Devrim Çınar, Ulucan, adaşız. Varlığın daim olsun kardeşim. Evet, Çayıralan'dan herkese selam olsun dedik. 13 kişiyiz. 5 like'ımız var. Like atarsanız sevinirim. Devrim Çınar, abone olursan sevinirim. Güzel videolarım var. Takip edersen, eşi dostu da abone yaparsan sevinirim. Yakında hayvan pazarlarına gideceğiz. Diğer kanalımız 8000 kişiydi. 8000 kişiyi çok yakın zamanda tekrar platforma kazandıracağız. Nereden yazıyorsun Devrim? Biz Yozgat Çayıralanlıyız. Yozgat Çayıralan. 27 Mayıs'ta doğmuşum ben. Onun için babam adımı Devrim koymuş. O zaman devrim tatili varmış. Yani tatil olurmuş. 27 Mayıs günü. Ben o gün doğmuşum. Adım Devrim olmuş. Anlamadım. Hen Bablu. Evet, 5 kişiye düştük. 5 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. Yozgat Çayıralan. Evet. Karşımızda kooperatif var. Kooperatif market. Pek kimse yok gibi. 37 kişi olduk bu sırada. Evet, dışarıyı da gösterebilirim. Bakalım. Feyyaz abim daha gelmedi. Evet. Dolabımız yalnız renkli. Pepsi. Evet. Emre Ustam arkada çalışıyor. Kemal abim hem tırnağı atıyor hem küreğin başında. Emre Usta içeride çalışıyor. Çayıralan yalnızlık değil Ramazan. Öyle düşünme. Öyle düşünürsen öyle olur. Evet, dediğim gibi çıktık dışarı. Tekke yolundayız. Evet, like gelirse seviniriz. Aşağı Elçi tarafı. Karlar güzel gözüküyor. Yeni yeni de karşı meşelendi. İyi meşelendi bence. Ama daha güzeli olacak. Yapacak bir şey yok. Bu sırada nüfusumuz 5182 kişi oldu. İyi olacak. Ahmet Hoca çalışıyor. Varlığı daim olsun. Evet, Feyyaz abimgil daha gelmedi. Aşağımız böyle. Şu dükkan da önceden benimdi. Burada çok kömür sattım. Çok yattım bu dükkanda. Yok, bizde yağmıyor. Bu dükkan önceden benimdi. Kömür dükkanımdı. Çok yattım burada.
Evet, Hasan Hüseyin şu an kar yağıyor diyor. Üniversite gelmez. Simental inek 80 ile 120 arasında oynuyor. Bazı inekler var 200. İyi mal iyi para, kötü mal kötü para. 80 bin liradan başlıyor. 80 bin liradan başlıyor. 80 bin liradan başlıyor. 200 bin liraya kadar inek var. Bızalacı inek misal veriyorum yani. 200 bin liraya kadar inek var. İyi mal iyi para, kötü mal kötü para. Evet, burada mutfağımız. Evet, bardağın biraz içine girdim. Biraz karanlık. Gelen herkese çay var burada. Kemal Ustam, gelen herkese çay var değil mi?
Herkese var, herkese var.
Evet, gelen herkese çayımız varmış. Evet, like atarsanız sevinirim. 5 like'da kaldık. Demin 40'ları gördük. Evet. Lahmacun yapıyoruz. Çok güzel lahmacunlarımız var. Fiyatı 50 TL. Tam buğday ekmeği yapıyoruz. Kepekli ekmek yapıyoruz. Evet, 49 kişi olduk. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise sevinirim. Tam buğday ekmeğimiz var. Kepekli ekmeğimiz var. Lahmacunumuz var. Lahmacun 50 TL. Ekmeklerimiz 10'ar TL. Evet, Gamze geldi. Günaydın demiş. Günaydın Gamzeciğim. Hoş geldin yayınımıza. Evet, 49 kişiyiz. 6 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise hakikaten seviniriz. Çayımı aldım. Ana 4 kişiye düştük bire. Demin 45 kişiydik. Nereden yazıyorsun Gamze? Bura Taş Fırın. Adem Uğurer'in dükkanının altı. Taş Fırın bizim fırın. Kemal Usta'nın yeni. Evet, takipçilerim el sallıyor. İstanbul'a selam olsun bu sırada Yozgat Çayırhan'dan. Yozgat Çayırhan'ın olup İstanbul'da oturan çok kişi var. Bütün herkese selam olsun. İstanbul'un herkese selam olsun. Evet, Adem Urer'in alt dükkan burası. Kemal Usta'nın mekan. Çayımız var, bir kazan çayımız var. Her gelene çay ikram ediyoruz. Lahmacunumuz var, çok güzel. Yozgat Çayıralanlıyım. Kutsal. Evet, 20 kişi olduk. Demin 45'leri gördük. Dünyanın 80'leri görmüştük ama bugün o şeye hiç girmedik. Evet, Yozgat Çayıralanlıyız. Çok güzel doğamız var. Demin gösterdim dışarıyı. Yakında ormandan da videolarımız gelecek. Ormanlarımızdan videolarımız gelecek. Balık tesislerimiz var. Ahmet Hoca 8-10 tane balık çiftliği kurdu. Göstereceğim. Ben de Ondur Ünye demiş.
Çayıralan merkez izlesin herkes demiş. <laughs> Güzel laf. Evet, Develi'nin cıvıklısı varsa Çayıralan'da gıdıklısı var. Devrim 79. Evet, hala bekliyoruz. Ana 41 kişi olduk. 7 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atarsa hakikaten seviniriz. Gamze İstanbul dedi. Hola demiş. Analia. Cerana. Evet, Azerbaycan'a selam olsun. Özbekistan'a, Uzbekistan'a selam olsun. Günaydın demiş. Evet. Selam demiş. Özbekistan'a selam gönderdik. Evet, bir anda 4'e düştük yalnız tekrar. Bir 40'ları görüyoruz, bir 4'leri görüyoruz. Like'ımız yok yalnız. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. Sevindirik edersiniz beni. Bakalım hayırlısı. Turan abim yapıyordu. Bu sıra pek uğramıyor. İşleri yoğun Turan abinin. Turan abim yapıyordu normalde poğaçayı, simiti. Şu anda yok. Yalnız böreğimiz var. Börek yapıyoruz. Evet, Sivas katmeri gibi bir börek var. Yağlının içine peynir koyuyoruz.
Peynir, patates, ıspanak.
Peynir, patates, ıspanak. Evet, like atalım. Hasan Hüseyin. Ordu Ünye'ye selam olsun bu sırada. Ordu güzel memleket. Bir anda 3 kişiye düştük. Bir 30'a çıkıyoruz. Bir 3 kişiye iniyoruz. Bakalım hayırlısı diyeceğiz tabii. Emrah Usta gözükmek istemiyor. Saç ektirecek saçtan sonra.
Emrah değil, Emre.
Emre. Ben her harfi koydum yani ekleme yaptım. Ne olur? Ha Emre, ha Emrah. Evet, Kemal Usta'nın mekandayız. Tam buğday ekmeğimiz var. Kepekli ekmeğimiz var. Kobit ekmeğimiz var. Somunumuz var. Lavaşımız var. Evet, Yozgat Çayıralan'dan herkese selam olsun. Gelen herkese çay ikram ediyoruz. Bir kazan çayımız var. Bakalım Ramazan'da da gelecek videolarımız inşallah. Güzel videolar yapacağız. 39 kişi olduk. Kolay gelsin demiş. Ummer Ummer. Burak merhaba abi demiş. Seviliyorsun Burak. Merhaba. Evet, 39 kişiyiz. 7 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. Dün hakikaten dünkü yayınımız 40-50 like'ı buldu herhalde. Ama sabahki 2000 kişi izledi sabahki yayınımızı. Dün sabahki yayınımızı. 30 tane like yok herhalde. Bugün de 7 tane. Demir Kral. Merhaba demiş. Merhaba Demirciğim. Hoş geldin yayınımıza. Evet, bundan sonra düzenli yayınlarımız gelecek. Bakalım hayırlısı.
Evet, nasip kısmet tabii hocam. Saatimiz 7'ye 38 geçiyor. 16 dakikalık bir yayınımız oldu. 32 kişiyiz. 7 like'ımız var. Like atarsanız hakikaten sevinirim. Yorum atarsanız hakikaten sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Evet, Yozgat Çayıralan. Orhan Ergenekon. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Evet, 3'e düştük Hasan Bey. 3 kişiye düştük. 7 like'ımız var. Varlığın daim olsun Demir Bey.
Yavaşlamış ya.
Evet, 3 kişi yazıyor demiş Hasan Bey. Evet, 9 kişiyiz, 7 like'ımız var. Kişi sayımız bayağı düştü. Bugün camiciler gelmedi. Herhalde pazarı geziyorlar diyeceğim. Olur mu? Olur. 27 kişiye çıktık. Yeni gelen arkadaşlar like atarsa sevinirim. Abone olurlar ise sevinirim. Evet, 27 kişiyiz totalde. Evet, ekmeklerimiz çıkmaya başladı, lavaşlarımız. Hakikaten güzel görüntüleri var lavaşlarımızın. Yozgat Çayıralan lavaş. Kemal Ustam da yapsa diyeceğim. Evet, birazdan pidelerimiz çıkacak.
Geçtiğin köprüyü yakasın ki hedefin her zaman ileri olsun.
Evet, geçtiğin köprüyü yakasın ki diyor. Hedefin her zaman ileri olsun. Kanuni Sultan Süleyman yapmış bunu. Günaydın Almanya'dan İdo. Günaydın kardeşim, hoş geldin yayınımıza. Like atarsan sevinirim. Evet, 36 kişiyiz. Garafırın'dayız. Kemal Usta'nın mekanda, bizim mekanda. Çok kişi olmayacağız gibi geliyor. 36'yı bir aşamadık. 80'leri 100'leri göremedik. 9 like'ımız geldi. Tuğba gelmedi yalnız. Tuğba niye gelmedi bilmiyorum tabi. Sude geldi. Merhaba demiş. Merhaba Sude'cim, hoş geldin. Like atar isen sevinirim. Like atar isen sevinirim. Evet, Yozgat Çayıralan'dan herkese selam olsun. Doğası güzel memleketim. Bakalım güzel şeyler yapacağız, başaracağız. Diyorum hep ama parasız da hiçbir şey olmuyor. Para insana cesaret veriyor. Evet, yarından sonra Evet, Kürdistan'a da selam olsun. 30 kişiyiz, 11 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. Cami horantamız gelmedi. 30 kişiyiz, 11 like'ımız var. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. 5 kişiye düştük. Bir 30'u görüyoruz, tekrar 5'e düşüyoruz. 30'u görüyoruz, 5'e düşüyoruz. 4'e düşüyoruz, 3'e düşüyoruz. Tokayı almamışım bugün, tel tokamı.
30 kişi oldu. 7.
Bella geldi. Hoş geldin Bella. Marada adı demiş. Bella merhaba demiş. Hacı Ahmet Yurt Taer. Reis merhaba, nasılsın? İyiyim reis, sen nasılsın? Hoş geldin yayınımıza, kanalımıza. Varlığın daim olsun. Bella Sagul yazmış. Senin de varlığın daim olsun Bella. Ahmetciğim iyiyim, sen nasılsın? Evet, Yozgat Çayırhan'dan doğası güzel memleketimden herkese selam olsun. Bugün salı videomuz gelecek. Salı pazarı videomuz gelecek. İnşallah izlersiniz diyeceğim. Yarın duruşun bir gün Turlağan'a gideceğiz. Turlağan videomuz gelecek. Bakalım zaten yok. 3 sene sigortalı çalışırsam emekli olacağım. İnşallah. Emekli değilim. Maalesef. Aleyküm selam demiş. Devrim Çınar Ulucan. Adaş. Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Kanar yaram, kanar kanar, sızlarsın bugün. Kara fırındayız. Kimse bir şey yazmıyor. Bir şeyler yazarsanız sevinirim. Vallahi çok kötü hocam. Emeklinin durumu hakikaten perişan. Bir emekli olsaydım gerçi. Bu perişanlıktan kurtulurdum emekli olunca. Emeklinin hali perişan ama ben daha perişanım. Yokluk hakikaten kötü. Evet, 16 kişiyiz, 11 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise, abone olurlar ise sevinirim. Bella abone oldun mu? Bella gitti herhalde. Gamze iyiyim, sen nasılsın Gamze? Gamze İstanbul'dan yazıyordu herhalde.
Pamuk eller Batum'a. Hayırlısı. Pamuk eller Batum'aymış. Evet, 35 kişiyiz, 11 like'ımız var. İstanbul'a selam olsun dedik. Evet, nasip kısmet diyeceğiz. Lavaşlarımız çıktı. Birazdan da tırnak pidelerimiz çıkacak. Eşkıya 35. Hoş geldin. Eşkıya 35. Evet. Tekrar 7 kişiye düştük. Ne hikmetse. Bir şöyle toplayamadık kendimize. Umut ediyorum toplarız diye. Abone olursanız sevinirim. Yozgat'ın doğası en güzel ilçesinden, en şirin ilçesinden herkese selam olsun. Bugünün rekorunu kırdık yalnız. 50 kişiyiz, 11 like'ımız var. Yok, Yozgat Çayıralanlıyım ben. Bir iş yapmıyorum, boş geziyorum. Trabzon'da iyi biliyorum, Boztepe'yi iyi biliyorum. Uzun Sokağı iyi biliyorum. Salon B vardı Uzun Sokak'ta, orayı iyi biliyorum. Vasforos Kafe vardı, orayı iyi biliyorum. Boztepe nihayetinde. Trabzon hakikaten Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesi. İnsanlar da bir o kadar güzel. Bizim insanımız o kadar güzel değil. Ama oranın insanı farklı. Lokantaya gir, yemek ye, iç. Kapıdan çık git. Kimse ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun demez. Sormaz yani. Yemek yedin, parasını öde demez. Halil hoş geldin. Evet, 38 kişiyiz, 11 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise sevinirim. Trabzon farklı bir memleket. Ama Isparta öyle değil. Çorbayı içen, çayı içen adam başında bekler paranı ver diye, parasını ver diye. Halil dedik bu sırada. Eş dost sağ olsun bir şekilde yardım ediyorlar. Bakalım birkaç yere başvurduk. Damla hoş geldin. Selam demiş. Aleyküm selam Damlacığım. Evet, yakında Beypazarı su fabrikasını aldı. Burada Aytaç su fabrikası vardı. Kapasiteyi büyütecekler. Büyük ihtimal oraya başvuracağım. En azından emekli olurum diye düşünüyorum. Ankara Gücü'nü bütün Ankaralılar sever. Ankara Gücü farklı bir takım. Renklerinden dolayı ben de severim Ankara Gücü'nü. Türk kime? Azerbaycan ba demiş. BA demiş.
Burada o kadar pahalı değil. 10 lira ekmek misal. Ekmeğimiz 10 lira. Evet, Halil kırmızı kart gösterdi bize. 44 kişi 113 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atarsa 24 dakikalık bir yayınımız oldu. 25. dakikanın içerisindeyiz. Vallahi ben sıkıldım. Ben kaçacağım birazdan. Bakalım hayırlısı. Seviliyorsunuz bu sırada Yozgat Çayırhan'dan bütün herkese, bütün izleyicilerimize selam olsun. Abone olursanız sevinirim. Akşam 7-7.30 arası tekrar canlı yayınımız olacak. Herkesi bekliyoruz. Muhabbet, hoş sohbet, dertleşmek belki. Evet, bizim fırındayız. Kobit ekmeğimiz var. Kepek ekmeğimiz var. Tam buğday ekmeğimiz var. Somunumuz var. Lavaşımız var. Tırnak pidemiz var.
Eyvallah abi.
Kıymalı lahmacunumuz var. Lahmacunumuz hakikaten çok güzel.
Mevlana, başarılı.
Mevlana kaşarlı da varmış. Vallahi bilmiyorum ki aşağı doğru ineceğim. Varlığın daim olsun Gamze. Seviliyorsun. Evet, 49 kişi olduk. Biraz daha kalıyorum. 19, 14 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. 49 kişiyiz ya. 14 like ne? Evet, 8 kişiye düştük. Öyle deyince kızdılar. Yalnız burada 47 değil 470 kişiye, 4700 kişiye canlı yayın vereceğim. İnşallah tabii. Nasip kısmet. Bakalım hayırlısı tabii. Öyle bir düşüncemiz var. 15 like geldi. 8 kişiyiz. Tuğba Fidan gelmedi hala. Bakalım. Evet, Gamze gitti. Halil abi dedi. Bekliyoruz öyle hazır kıta. Cami orantamız gelmedi bugün. Başka yere gittiler herhalde. Evet, 31 kişi olduk tekrar. 15 like'ımız var. Dün 80'leri görmüştük ama bugün 80 hiç göremedik. Hepimizin, cemi cümlenin kazancını büyütsün. Olmayandan zarar gelir. Olandan hiçbir zaman zarar gelmez. Allah herkese gani gani versin. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Seviliyorsunuz, takipte kalın diyeceğim. Kemal Usta'nın mekanından herkese selam olsun.
Aleme.